Fotoperiyodizm başlığındayız. Bitkilerin gün uzunluğuna bağlı olarak gösterdikleri biyolojik cevaba fotoperiyodizm denir. Biyolojik yanıt cevap. Bitkilerin bir gün boyunca ışık ya da karanlıkta kalma süresine bir süre, bir periyot, fotoperiyot denir arkadaşlar. Şimdi biz şuraya hemen bir yıldız atalım. Bakın en son söylememiz gereken şeyi en başta söyleyeceğiz ve bu konunun esas yerini öğrenmiş olacağız. Bitkinin çiçeklenmesini etkileyen faktör gece süresidir. Ne demek bu? Kalsın. Gündüzü geceden fazla olan yerde çiçek açan bitki, bakın gündüzü fazla, uzun gündüz, uzun gün bitkisi. Gündüzü geceden kısa olan yerlerde çiçek açan kısa gün, kısa gündüz bitkisi, öyle aklınızda tutun. Işık alma süresinden etkilenmeyen. Bakın eşitlik falan demeyeceksiniz. İşte gün uzunluğu eşit ya da gece güne eşit, böyle bir şey yok. Bundan etkilenmeyen nötr gün bitkisi. Şimdi düşünün, gündüzler ne zaman uzun? İlkbahar, sonu ve yaz. Peki ne zaman kısa? Sonbahar ve kış. Dolayısıyla buna göre arkadaşlar bitkiler çiçek açıyorlar. Tomurcuğu çiçek oluşturur ama fotoperiyodu kim algılıyormuş? Yaprak. Yani yapraklar bunu algılayarak bitkide bir takım sinyal mekanizması başlatıyor. İşte hormonlar, kimyasal haberciler vesaire ve bitki çiçek açması gerektiğini algılıyor. Burada da bir problem yok. Şimdi dikkat edin lütfen. Bize öğretilen hep şu üçü ama sınavda şu çıktı ve insanlar maalesef bu soruda çok zorlandı. Halbuki bu soruyu yapabilmek için şuradaki maddeyi bilmek lazımdı. Hocam bana önce normali anlat. Bak şimdi. Ben tanımda ne dedim sana? Kritik süreden daha az gece, daha uzun gündüz varsa uzun gündüz bitkisi çiçek açar. Kritik süreden daha uzun gece, daha kısa gündüz varsa, gecesi uzunsa yani günü kısa olacak, kısa gün bitkisi çiçek açar. Hiçbir problem yok hocam, anlamışım. Aferin sana. Şimdi gel. Burada R var, bir de fra R var. Şimdi şu üçü spesifik, bu bir kalsın. Ama R, red yani ışık flaşı arkadaşlar. Buraya flash yazar, ışık flaşı yazar, güçlü ışık yazar vesaire vesaire. Şimdi dikkat. Normalde bu soruyu çözerken şunu yapmanı istiyorum. Önce bildiğini yap. De ki hocam bunun gece süresi çok fazla ama bir problem var. Anormal bir durumda anormal bir sonuç beklenir. Normal şartlarda şöyle kalsa, yani sen hiçbir şey yapmasan gece uzun olduğu için kısa gün bitkisi çiçek açacaktı. Ama sen ne yaptın? Geceyi yoğun bir ışıkla bozdun.
Ben sana ne dedim? Bitkinin çiçeklenmesini etkileyen faktör gece süresidir. Sen geceyi bozarsan o zaman bir takım problemler olacaktır. Ne olmuş? Normalde gece süresi uzun. Sen kısa gün bitkisi çiçek açar diye beklerken ışık flaşını bir patlatıyor. Bütün fizyolojiyi bozuyor. Uzun gün bitkisi çiçek açıyor. Peki hocam, flash'ta böyle bir etki var. Bir de şu tarz sorular var. Hocam kitabımızda yok. Bak bunlar MEB kitabında yok. Şu ÖSYM sorusu, şu anlatılan. Ama ben diyorum ki şuraya dikkat edin. Bir red, bir infrared tarafından etkisi götürülür. Yani siz hiçbir şey olmamış gibi yaparsınız. Ne olmuş burada? Kritik süreden daha uzun gece varsa kısa gün bitkisi çiçek açmış. 1R, 1FR birbirinin etkisini götürür. Ne kaldı? R kaldı. O zaman hocam gece süresi olsa bile burada ışık flaşı var. Uzun gün bitkisi çiçek açar. 1FR 1R'yi götürür. 1FR 1R'yi götürür. Hocam kritik süreyi geçmiş gece uzunluğu kısa gün bitkisi çiçek açar. Bu şekilde. Hani bunlar şu üçü bonus. Şunlar bilinecek. Gel şimdi ÖSYM sorusuna. ÖSYM sorusu demiş ki ben 12 saatten az gece yapıyorum. 12 saatten fazla gündüz yapıyorum. Gündüzü karanlıkla bozuyorum. Ya bitkinin umrunda olmaz. Çünkü çiçeklenmeyi gece süresi belirler. Sen geceye bir şey yaptın mı? Yapmamışsın. Yapmadıysan o zaman bak gece süresi kısa, gündüz süresi uzun, uzun gündüz bitkisi, o zaman çiçek kimde olur arkadaşlar? Uzun gün bitkisi çiçek açar. Yani gündüzü karanlıkla kapatmanın hiçbir etkisi yoktur. Çünkü bitkinin çiçeklenmesini gece süresi belirler. Gecesi kritiğin altında mı? Evet hocam. O zaman uzun gün bitkisi çiçek açar. Bu şekilde arkadaşlar yorum yapacaksınız. Çıkmış sınav sorusunun mantığı buydu. Herkesin bunu bilmesini istedi. Gündüz süresi değil gece süresine bakılacak dendi arkadaşlar. O soruyu da bence mutlaka bulun. Evet, toparlıyorum. Bitkide çiçeklenmeyi gece süresi belirler. Gece süresi kritik sürenin altındaysa uzun gün bitkisi çiçek açar. Üstündeyse kısa gün bitkisi çiçek açar. Karanlık 12 saati geçmiş ama siz ışık flaşıyla aydınlatmış karanlığı bozmuşsanız o zaman anormal durumda anormal sonuçlar meydana gelir. Uzun gün bitkisi çiçek açar. Gündüzü bozmanız herhangi bir değişiklik yaratmaz. Evet, bir mola sonrasında üremeyle devam edeceğiz.